Açıların Psikolojisi serisi 5. Sekstil 60 derece, fırsatın kapısı. Doğum haritasında sekstil açı iki gezegenin 60 derece uzaklıkta olmasıyla oluşur. Sekstil, potansiyel fırsatlar ve işbirliği enerjisi demektir. Üçgen gibi kolaylık sağlar ancak farkındalık gerektirir. Enerji pasif bırakılırsa etkisi kaybolur. 60'lık açı, hayat sana kapı açıyor ama senin fark etmen gerekiyor enerjisidir. Kişi bu açıyı kullanarak yeteneğini ve fırsatları doğru biçimde yönlendirebilir. Teknik olarak sekstil açı eşittir 60 derece. Genellikle uyumlu elementler arasında oluşur. Ateş, hava, toprak, su gibi. Dikkat! Doğal akış yok, fırsatı fark etmek gerekir. Sekstil açı genellikle çaba ve bilinçli eylemle başarılı olur. Psikolojik olarak sekstil açısı potansiyelin gizli hazinesi gibidir. Kolaylık sağlar ama çoğu zaman kişi farkına varmaz. Kendi yeteneklerini veya fırsatları bilinçli kullanınca güçlenir. Sekstil, evrenin sana sunduğu küçük kapı, sen açarsan geçebilirsin. Güneş Koç, Jüpiter İkizler sekstili. Tema, geniş vizyon ve fırsat enerjisi. Psikolojisi, öğrenmeye açık, iletişimde doğal akış. Gerçek hayatta ise yeni projelere girişte destek bulur. Sosyal çevreyle uyumlu büyüme. Ünlü bir örnek verelim. Oprah Winfrey, fırsatları fark edip hayatını dönüştürmüş birisidir. Ay Yengeç, Venüs Boğa sekstili. Tema, duygular ve ilişki potansiyeli. Psikolojisi, sevgi ve güvenli bilinç kullanma. Gerçek hayatta ise ilişkilerde doğal uyum, duygusal zekasını fırsata dönüştürür. Ünlü örnek Audrey Hepburn, empati ve zarafetiyle ilişkileri ve sanatını desteklemiş. Mars Koç, Merkür Yengeç sekstili. Tema, eylem ve strateji uyumu. Psikolojisi, hedefleri bilinçli planlama ve uygulama. Gerçek hayatta ise enerjiyi verimli kullanma. Stratejik adımlar ile başarı. Ünlü bir örnek Elon Musk, akıl ve aksiyon arasında farkındalık ve enerji kullanımı vardır. Gölge denge tablosu. Uyumlu elementler arasında ise gölge nedir? Fırsat fark edilmez, pasif kalır. Denge alanı nasıl sağlanır? Bilinçli eylemle potansiyeli açığa çıkarma sağlanır. Karışık elementler arasında ise gölge yansıma nedir? Enerji dağılır, etkisiz olur. Denge alanı nasıl sağlanır? Planlı ve bilinçli hareketle kazanılır. Gerçek hayatta sekstil evrenden gelen küçük bir fırsattır. Farkındalık ve çabayla bu açı hayatta ilerleme ve yetenek geliştirme kapısı olur. Sekstil sana sunulan kapıdır. Bazen açmak senin elindedir. Farkına var, adımını at ve ilerle.
Böylece Açıların Psikolojisi serisi tamamlandı. Kavuşum, birleşen güçler, kare, çatışarak büyümek, karşıtlık, ben ve öteki dengesi. Üçgen, doğal akış ve yetenek, sekstil, fırsatın kapısı.